Evet, devirli ondalık sayıyı ve rasyonel ve ondalık sayıyı komple kapatıyoruz. 16. bölümdeyiz. Dediğim gibi çok ÖSYM sormasa da bir bölüm var testlerde falan göreceğiniz. Belli olmaz. Sayısal mantık koyabilir anlattığım bir bölüm. Bir de köklü sayıda böyle bir bölüm anlatacağım. O da köklü sayıda sonsuz kökler var. O da aslında yok. Ama ne olur ne olmaz sayısal mantıkla sorulabilir diye anlatacağım. Şimdi devirli ondalık sayı sıralamayı nasıl yapıyoruz? Sayıyı yazmayarak yapıyoruz. Yani sayı rasyonel yapmadan sıralama yapmanız lazım. Mesela A sayısı kaçmış? 2.415 devrediyormuş. Siz bunu şöyle yapacaksınız. 2.415 415 devam ediyor gibi çözeceksiniz yani. Anlaşıldı mı? Bu noktaya dikkat. B sayısına bakıyorum. B neymiş? 2.415 devrediyormuş. Şöyle. Bunu ne yapacaksın? 2.415 ve 15 15 gideceksiniz. Şöyle. Anlaşıldı mı? Dikkat dikkat. Peki C sayısı neymiş? 2.415'teki 5 devrediyormuş. Bu da 2.415 5 5 gideceksiniz. Sonra sıralama yaparken sayılar nereye kadar aynı diye bakacaksınız. Bakın buraya kadar aynı. Burada aynı. Şurası aynı. Şurası aynı. Ve şurası aynı. Buradan sonra sayılar işin rengi değişiyor. Buradan sonra bu 4 ile, bu 1 ile, bu da 5 ile devam ediyor. O zaman 1 ile devam eden kısım en küçük kısım. Yani B. 4 ile devam eden A, sonra da C oluyor. B, A, C işimizi görür. Anlaştık mı? Kural bu. Yani şöyle yapmayın. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım yaparsanız haber alamayız. Gazeteye çıkarsınız ya. Bunu da yaparsın da onu da yapamazsınız. Küçükte belki olabilir ama bunda küçüklerde belki dediğim gibi olur ama büyükte asla olmaz ha. Tamam mı? O noktaya dikkat edin. Burada mesela istersen 3/9 falan filan yapabilirsiniz. Ama ben bunu normal az önceki yolla yapabilirim. A kaç mesela burada? 0 nokta işte 3, 3, 3 gidiyor. B kaç peki? Bu da küçükten büyüğe mi yapacağız? Evet. 1.33 gidiyor. Peki C kaç? 0.444 gidiyor. Peki ne yapacağız şimdi? Zaten B'nin büyük olduğu çok belli. 0.3, 0.4 diye devam eden var. O zaman A en küçük oluyor. A küçük, sonra C, en son B. B'nin burada büyük olduğu bariz açık zaten. Ama bu küçük sayılarda isterseniz sayı rasyonelde yapabilirsiniz. Bizim için esas bir önceki sorudaki büyük sayılarda. Şunlarda mesela. Bunda çok zor o işlem. O zaman A'yı yazalım şimdi. Hazır mısınız? A kaç? 4.0202 devam ediyor. Peki B kaç? B evet 4.12 12 devam ediyor. Peki C kaç? Evet 4.24 24 gidiyor. Şöyle. Bunu da şöyle yapalım. Bakın burada 4'ler aynı. Başka aynı olan bir sayımız yok. Bakın bu nasıl gidiyor? Bu 0,2 gidiyor. Konuşalım. Nasıl gidiyor? <laughs> 12 gidiyor. Bu da 24 gidiyor. Şu en küçüğü A zaten. Sonra B, sonra C olur. O zaman A küçüktür. Evet. B küçüktür. Ne gelmiş olur? C gelmiş olur. Küçükten büyüğe doğru sıralarsanız eğer. Şöyle de çözmek daha mantıklı olur.
A'ya bakın. Şimdi 3. soruda zaten bakın bu sayı negatif. ÖSYM böyle soru sormaz da biz olayı alışalım diye çok soru koyuyoruz ya. Bazen ufak tefek böyle şeyler koyuyoruz. ÖSYM negatif pozitif sıralama sormaz. Hep ya negatif olur ya pozitif olur. Biz elimiz alışsın, konuya biraz hakim olalım. Genel bakalım diye koyuyoruz bu soruları. Şimdi 0.77 var, 0.1 var. O zaman B daha büyük. Bak B çünkü nasıl bir sayı? 0.77 gider. C nasıl bir sayı? 0.11 diye devam eder. O zaman en küçüğü A'ydı ya zaten. En küçüğümüz A. Tamam. Sonra C, sonra da B olmuş olur. A, C, B bizim için cevap olur. Anlaştık mı? Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Devam. Şimdi A sayısı kaç burada? 2.15. Sonra 15 15 devam ediyor. Öyle gidiyor. Peki B sayımız kaç? B sayımız 2.15'imiz var. Sonra 5 5 devam ediyor. Peki C sayımız kaç? C 2.05'imiz var. 0.5 0.5 devam ediyor. Şöyle. Sonra sayılara bakalım şimdi beraber sizinle. 2.15 burada aynı. Burada aynı ama burası 2.05 gitmiş. En küçüğü bir kere C. Orada hemfikiriz. 0.5 diye devam etmiş çünkü. Sonra buradan sonra bakın bu 1 ile bu da 5 ile. Yani A sayısı 1 ile devam etmiş. B sayısı 5 ile devam etmiş. O zaman 1 ile devam eden sayı 5 ile devam eden sayıdan küçük olur. O zaman A olur, CA, sonra da B olmuş olur. CAB işimizi görür. Tamam mıdır? Küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. 5. sorudayız. 9'un devrettiği durumlar özeldi. Az önce anlattım. Bunu yazmayalım. Yazmadan yapalım. Niye? 9'u siliyoruz. Sayıdan tam sayı çıkar. A ne oldu? 2. 9 devrediyorsa 9'u silinir. Önceki rakam 1 arttırıldı. Az önceki bölümde verdim. 9'u siliyoruz burada da yine aynı şekilde. 2'yi 1 arttırdım 3. 9'u siliyoruz. 3'ü 1 arttırdım. Ne oldu? 4 olmuş oldu. Doğru mudur? O zaman A2, B3, C4 olur. Küçükten büyüğe doğru sıralama yapıyorum. A küçüktür, B küçüktür. Ne gelmiş olur? C gelmiş olur. Pardon. 6. sorudayız. 5.5 yazacağız yine. A eşittir. 5.5'i yazdım. 5 devrediyor. Gidiyor böyle. Şöyle. Peki B eşittir nedir? B'de 5.54 yazdım. Sonra 4 4 devam ediyoruz. Peki C nedir C? 5.56'yı yazdım. 6 6 gidiyor. Şimdi sayılara bakalım. Bak 5 nokta kaç bu? 55. 5.54, 5.56. Kimin küçük olduğu zaten az çok belli değil mi? En küçük olan B. 54 gitmiş. Şurada da yorum yapmak biraz zor. O direkt yapanlar olabilir aramızda. Ama biraz zor. O riske girmek istemiyorum ben. En küçük kim o zaman? B olur. Sonra A olur. Sonra da C olur. Yani B, A, C işimizi ne yapar? Görür. Anlaşıldı mı? 54, 55, 56 olur. 7. sorudayız. 03, 04, 02. Kolay bir sıralama. Aslında kimin küçük olduğu belli. C küçük B, A küçük B. Ha, illa hocam yazayım görüm derseniz şöyle yapın. A eşittir 0.333 gider.
Peki B eşittir kaç? 0.444 gider. Peki C neye eşit? C de 0.222 devam eder şöyle. Peki en küçüğü kim diye bakarsak Ceyhan değil mi? C, sonra Adana, sonra da Bursa olmuş olur. C, A, B işimizi görür. 8 ile bitireceğiz. Bakın bu ikisi eksi. Bunlar en küçük bir kere. En ikisi birden. Bu büyük. En büyüğü C. Pozitif zaten. O yüzden C'nin devirlisine falan bakmıyorum. Şimdi ben A ile B'yi normal bir sıralıyorum. C'yi de en sona yazacağım. Ama A ile B'yi sıralarken de eksi sıralaması yapmıyorum. Pozitif bulup negatife ters çevireceğim. Yoksa iş karışır. Negatif sıralama karmaşık bir işlem yani. O zaman A'yı normalmiş gibi düşünüyorum. Bak A eşittir diyorum. Pardon. A eşittir diyorum. Evet 0.12 12 devam ediyor. Peki B eşittir. Evet 0.12 2 2 devam ediyor. C'yi zaten yorumlamayacaktık. Peki 0.12 bak 0.12 0.12 sonra 2 diye devam etmiş. Burası 1 diye devam etmiş. En küçüğü A. Bak bu 2 diye devam etmiş. Bu 1 diye devam etmiş. En küçüğü A, sonra B. Ama ben şu anda bu sıralamayı sanki sayılar pozitifmiş gibi yaptım. Ama sayılar negatifti. O zaman bulduğumu ters çevirdim. Burası B küçük A olmuş oldu. Doğru mu? Sonra da küçüktür C. C'den en büyüktü. Bak şu anda sayıları negatif olduğuna göre sıraladım. Çünkü sayılar negatif. C zaten en büyüktü. Anlaşıldı mı? Bak bulduğum şeyi ters çevirerek yaptım. Bu noktaya dikkat et. Burada hata yapılabilir. Hataya müsait bir sorudur. Dikkatli olun. Evet bu bölümde 8 tane pekiştirme testi var. Onu yapacaksınız. Sonra 5 tane öğrenme kontrol testi çözeceksiniz. Karma karışık soru çözeceksiniz. Çözemediğiniz sorunun videosuna bakacaksınız. Sonra checklistinizi yapacaksınız. İşlem yeteneği, denklem çözme, rasyonel sayı bitti. İlk videoda bahsetmiştim kitap tanıtım videosunda. İsterseniz buradan sonra problem anladıysanız, iyi gidiyorsanız problem kitabına da bir yerden başlayabilirsiniz. Özellikle sayı problemine başlayabilirsiniz. Ama yok problem yok. Vaktiniz varsa bu kitabı bitirin, öyle probleme başlayın. Ama ben problemi ne zaman geçeyim diye soranlar oluyor. Bu 3 adımı bitirmeden probleme başlamayın. Şimdi problem üstü kökle bir alakası yok çünkü. Ama buradaki işlemlerle alakası vardı. Denklem çözme, rasyonel sayıyla alakası var. Problemin işlem yeteneğiyle alakası var. Ama problem çözmenin üst sayı yapmakla bir bağlantısı yok. İsterseniz bir adımda probleme kitabını buradan sonra beraber olarak bu kitapla beraber götürebilirsiniz yani. Anlaşıldı mı? Ben nasıl çalışacağınızı bu serinin ilk videosunu anlatıyorum. Tanıtım videosunda onu izlersiniz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Serkan bakıyor bitir diye. Kitapları fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.